Bildiğiniz gibi biz geekler için bilim kurgu denilince akan sular durur. Uzayın derinliklerinde farklı gezegenlerin, farklı yaşam formlarının, farklı hikayelerini dinlemek bizim için vazgeçilmez bir tutku. Apple TV Plus'ın Isaac Asimov'un dillere destan eseri, vakıftan uyarlanacak aynı isimli dizisi Foundation'ın bu hafta gelen fragmanına coşmamız da bizim bu tutkumuzu kanıtlar nitelikte. Biz de madem seriye bu kadar coştuk, o zaman serideki en önemli karakteri anlatalım ve soralım istedik. Hari Seldon kimdir? Videomuzda serinin baş karakterini anlatacağımızdan dolayı vakıf kitabı ve dizisi hakkında küçük spoilerlar verebiliriz. Ama bunlar tat kaçıran cinsten değil, daha çok insanı heyecanlandıran cinsten spoilerlar. Yine de bizden söylemesi. Isaac Asimov tarafından ilk defa 1951 yılında yayınlanan Vakıf kitabının ana karakteri olan Hari Seldon, Galaktik Çağ'ın 11.988 yılında doğdu. Arcturus sistemindeki Helikon gezegeninde dünyaya gelen Seldon, daha küçük yaşlarda matematik alanındaki deha sayılabilecek yeteneklerini göstermesi sayesinde hızla yükseldi. Psikotarih isimli bilim dalının temelini oluşturan makaleleri tek başına yayımlarken dünya daha ne ile karşı karşıya olduğunu bilmiyordu. Ama Hari Seldon çok yakında öğrenmelerini sağlayacaktı. İnsan zihninin matematiksel olarak modellenmesi sayesinde gelecekte olan olayların öngörülmesine dayanan psikotarih isimli bu bilim, Hari Seldon'dan önce çok daha küçük odak noktaları seçerken Seldon odaklanan kişi sayısı büyüdükçe psikotarih biliminin daha kesin sonuçlar vereceğini öne sürer. Örneğin tek bir kişinin matematiksel modellemesine bakarak gelecekte ne yapacağını kestirmek çok zorken binlerce kişiden oluşan bir topluluğun ne yapacağını tahmin etmek daha kolaydır. Teoremleri bireylerden alarak toplumlara odaklanmak Seldon'un psikotarih bilimine en büyük katkısı oldu. Hari Seldon psikotarih teoremini evrendeki en büyük veriyle yani Galaktik İmparatorluk'ta yaşayan bütün insanlarla birlikte hesaplayınca ortaya çok korkunç bir gerçek çıktı. Binlerce yıldır huzur içinde varlığını sürdüren Galaktik İmparatorluk yıkılacak ve yerine tam 30.000 yıl boyunca bir barbarlık dönemi hüküm sürecekti. Seldon, psikotarih bilimine dayandırdığı bu öngörüsünü üst düzey yöneticilerine anlattığında ona güldüler, dalga geçtiler. Ama bir yandan da onun bu söylediklerinden oldukça korktular. Daha doğrusu o zaman halkın Hari Seldon'un öngördüğü bu imkansız geleceğe inanmalarından korktular. Böylece Hari Seldon'ı imparatorluğun başkenti Trantor'dan evrenin diğer ucundaki Terminus gezegenine sürerler. Tabi bunun da Seldon'un planının bir parçası olduğunun farkında değillerdir. Başkentten ve gözlerden bir hayli uzak olan Terminus gezegeninde Hari Seldon daha sonra Seldon planı adı verilen planını devreye sokar. Bu plana göre imparatorluğun yıkılışından sonra evreni hakimiyeti altına alacak 30.000 yıllık barbarlık dönemini 1000 yılla kısıtlamaya çalışır. Bunun için imparatorluğun en büyük bilim insanlarını çevresine toplayan Seldon, insanoğlunun bugüne kadar biriktirdiği bütün bilgi birikimini Galaktik Ansiklopedide toplamaları için ilk vakıfı kurar. Hari Seldon vakıf çağının birinci, Galaktik çağının ise 12.069. yılında öldüğünde arkasında tam olarak ne yapması gerektiğini bilen, birbirinden habersiz ve farklı görevleri olan 2 adet vakıf bıraktı. Tabi psikotarih biliminde bu kadar ustalaşmış bir bilim insanının ölümü arkasında bıraktığı insanlara yol göstermesine engel değildir. Seldon kendisi öldükten sonra çıkacak krizler için birer hologram video kayıt eder ve daha sonra Seldon krizi adı verilen bu krizleri öngördüğünü, kriz çözüldükten sonra ne yapılması gerektiğini anlatır. Toplamda 8 tane bulunan Seldon krizleri vakıf tarihinin her zaman en kilit noktaları olmuştur. Böylelikle 2021 yılında çıkması planlanan Foundation isimli dizimizin Jared Harris tarafından canlandırılacak olan Hari Seldon karakterimizi tanımış olduk. Kendisinin bilim kurgu evrenlerinde görüp görebileceğiniz en havalı bilim insanlarından biri olduğunu söyleyerek bu haftaki Kimdir'imize nokta koyuyoruz ve gelecek hafta görüşene kadar hepinize hoşçakalın diyoruz.